Selam arkadaşlar. Bu videoda muhatabım kızlar. Erkekler bence izlemesin. Çünkü bu son derece kız kıza bir video. Kız arkadaşlarıma anlatır gibi çekeceğim. Uzak durulması gereken iki kız tipinden bahsedeceğim ama yani size okeyse yaptıkları davranışlar uzak durmayın ya da belki farkına varmıyorsanız zaten uzak durma gereksinimi duymazsınız. O yüzden benim haz etmediğim ve teşhis ettiğim an hayatıma sokmadığım iki kız tipinden bahsedeceğim. Öncelikle hepiniz biliyorsunuz. Ortama erkek sinek girdiği an duruşu, sigarayı içişi, bakışı, hatta sesinin tonu değişen, böyle bir müjde ara, ağır romandaki müjde ara dönüşen kızlar. Şimdi çok uzak değil. Yani bir geçen sene falandı galiba. Böyle bir kızla son karşılaşışım. Bir gece bir arkadaş ortamındayız. Ben erkek arkadaşımlayım. Kız da işte erkek arkadaşımın bir arkadaşın sevgilisi mi ne? Öyle bir şey. Yeni tanışıyoruz o gece. O yüzden ayıp o onların evi, ayıp olmasın diye hani erkek arkadaşımdan ziyade kızlarla falan kaynaşmaya çalışıyordum. Şunu da söyleyeyim, ben hakikaten çok kız sever bir kızım. Çünkü kızın kızla paylaşabileceği şeyler bence yani erkekler alınmasın ama çok daha keyifli, çok daha güzel, çok daha doğal geliyor bana. Yani ben kızlarla her zaman daha çok eğlendim bugüne kadar. Uzak durmak istediğim kız tipiyle yaşadığım anıma dönüyorum. Sürekli böyle bir benim sevgilimle konuşma çabası, ona bir gülmeler, bir ayrı bir kırıtmalar. Yani mesela ortamda bir sürü kişi var ve muhabbet ederken hani herkese az çok bakarsın. Sürekli vücut dilini ve gözlerini ona çevirmeler. Ve son olarak şöyle bir şey yaptı. Bu şimdi arabasını bir yerlere park etmiş. Ama içine sinmemiş park ettiği yer. Onu gidip oradan almak istiyor. Ortamda da 3-5 erkek var yani. Ve bu arada benim de erkek arkadaşımla daha yeni yeni başladığımız günler. Yani hani birbirimizle zaman yeni yeni geçirmeye başlamışız. Kız da bunu biliyor bu arada. Bu arabasını çekmeye nedense benim çocuğu alıp gidesi tuttu. Yani bunu bizim bu kadar farkında olacağımızı bile bile nasıl yapabiliyorsun? Farz edelim ki çocuğa bayıldın, dibin düştü. Yani o iradeyi koyamıyor olabileceğini düşünmüyorum ben bir kızın. Yani koyamıyor değil, koymuyor ve bu da bana çok karaktersizce geliyor ve böyle kızları hayatımın dışında tutmaya çalışıyorum. Şimdi burada tabii çocuğa da bozulabilir. Evet ama orada şöyle bir durum var. Bir kız senden yardım istiyor. Çocuk da el mahkum ediyor yani nezaketen. Ama bence kızın yaptığı esas düşüncesizlik. Orada bizim yeni yeni başladığımızı biliyor ve gece 5'te alıp götürecek bir samimiyetleri olmadığını da hepimiz biliyoruz. Velhasıl aldı götürdü. Böyle durumlarda ne yapmak gerekiyor?
Şimdi sizi bilemem ama tabii iki yol var. Bir, sevgiline sırnaşırsın. İşte onu kendi alanına çekersin. Böyle bir şeye müsaade etmezsin. Savaşa girersin falan. Şimdi ben bu yöntemi sevmiyorum. Ve aslında önermiyorum da. <laughs> Ay şu an böyle kendime gülesim geliyor çünkü böyle Amerika'yı yeniden keşfediyormuşum ya da çok çok önemli dünyayı kurtaracak konulardan konuşuyormuşum gibi bir ciddiyetteyim. Ama ne yapalım? O an için, o gece için hayatın en ciddi konusu bu oluyor. Ne yapayım? Neyse, devam ediyorum. Birinci yöntem savaşmak. Ama ben bu savaşmayı çok doğru bulmuyorum. Neden? Çünkü zaten bu kız bunu niye yapıyor? Yani bu kızın bunu yapmaktaki motivasyonu ne? Benim erkek arkadaşıma bayıldığından falan değil bence. O aslında senle bir savaşa giriyor. Yani mesela ortamda bakıyor, belki seni rakip görüyor. Bilmiyorum aklından ne geçiyor. Ve çocuktan aldığı karşılık ya da çocuğun ilgisini kendi üstünde tuttukça o seni yeniyor. Yani senden bir level bir level daha yukarı atlıyormuş gibi hissediyor kendini ve mutlu oluyor. O yüzden ben böyle durumlarda savaşa girmeyi sevmiyorum. Aslında biraz şey gibi, Yasemin Mori'nin bir şarkısı var. Konuşmak adı şarkının. Hatta linkini aşağı koyayım, bence çok güzel bir şarkı. Sen beni yenemedin, ben seninle oynamadım diyor. Ben bir savaşa girmediğim için, ben seninle oynamadığım için sen ne yaparsan yap orada beni yenmiş, yenmemiş olamıyorsun. Çünkü ben o sahada değilim. Ben sahanın dışındayım. Aslında bir şey değil mi? Bu kızlar bazen bilmeden bir iyilik de yapmış oluyorlar size. O da şu: benim gibi geri çekilip olan biteni izliyorsanız, özellikle böyle erkek arkadaşınız da mesela yeniyse ve onu biraz gözlemlemek de istiyorsanız bence çekilin abi. Bekleyin neler oluyor. Yani bu çocuk bu ilgiye karşılık veriyor mu? Ne yapıyor, ne ediyor? Yani sonuçta demek ki sizin orada kıza karşılık verip vermemesi size şunu da gösterir. Benim olmadığım ortamlarda demek ki bu karşılık böyle veriliyor. Şimdi diğer kızlara geliyorum. Bence bu kız, şu an bahsedeceğim kızları daha küçük yaşlarda tanımak çok daha kolay. Çünkü bence yıllar geçtikçe insanlar şeytanlarını, içlerindeki o iğneleri saklamayı iyi öğreniyorlar. Şimdi benim bir arkadaşım vardı. Açıkçası annesi böyle kıyaslamayı çok seven bir annesi vardı. Belki kıza da annesinden geçti bu özellik, bilemiyorum. Ama yani şöyle sahneler hatırlıyorum, hani işin boyutlarını öğrenebilmeniz açısından. Mesela bizim ikimizi yan yana koyardı böyle bikiniliyken falan onların yazlıklarına gittiğimde ve işte temizlikçi ablaları da orada olurdu. Sorardı temizlikçiye, Naciye sence hangisi daha güzel? Ve Naciye sürekli Naciye'cim sence hangisi daha güzel derdi. Ve Naciye Arkadaşımın neden çok daha güzel olduğunu anlatırdı tek tek tüm detaylarla, poposundan saçına. Böyle bir arkadaşım vardı. Yani şu anki aklımla bakınca benim 15 yaşında kızım olacak, onun 15 yaşındaki arkadaşını getirtip böyle bir şey yapacağım. Ya bence bu gerçekten çok hastalıklı bir şeymiş yani şu an dönüp bakınca. Ama o zaman o yaşlarda hayatın içine yeni girdiğin için sanıyorsun ki hayat galiba böyle bir şey. Bunlar oluyor yani. O yüzden yadırgamıyorsun. Sadece yaşıyorsun. Bir şeyler oluyor ve maruz kalıyorsun, yaşıyorsun. Ve bu sadece bir örnekti. Tabii annesinin bu tavrı bir şekilde kıza da yansıyordu. Aslında çok iyi kalpli bir kızdı ama dediğim gibi annesi kalbinin içine böyle küçük şeytanlar yerleştiriyordu ve kızın da belki elinde değildi. Daha sonra bu iş çığırından çıktı. İşte gözde güzel ama kahverengi saçlı, kahverengi gözlü olsaydı hiç de güzel olmazdı gibi konuşmalar arkamdan. Ya da mesela kendisi böyle bir sınava, bir şeye başvuruyor. Böyle yurt dışı ile ilgili bir şeye başvuruyor mesela ve biz en yakın arkadaşız. Bunu benden aylarca gizlemeler, gizli gizli başvurmalar, kesinleşince söylemeler. Neden? Çünkü ben gidemeyeyim, ben yapamayayım aynısını. Benim mesela bir hayalim varsa bir konuda ve onunla paylaşıyorsam hayalime bok atmak. Yani hayalin üzerine bokları atıp atıp benim o hayali eskisi kadar parlak göremememe sebep olmak gibi özellikleri vardı. Bir de o yaşlarda, şimdi beni izleyen YouTube seyircilerinin yaş ortalamasını, yani daha genç olduğunuzu biliyorum. O yüzden aslında sizi ilgilendiriyor olabilir. Bir kısmı da gerçekten insanın elinde olmuyor. Çünkü o yaşlar kendinle ilgili algılarının oturduğu, işte güzel miyim, çirkin miyim, zeki miyim, başarılı mıyım? Hani kendinle ilgili çok fazla soru barındırdığın ve cevapları da bir şekilde belki kıyaslayarak falan bulmaya çalıştığın yaşlar. O yüzden o yaşlarda hani bir yere kadar bu normal aslında. Bir noktaya kadar, ama o noktayı geçmiş durumdaydı benim arkadaşımın hali. Yani özgüvenimi zedeliyordu bu yaptıkları. Çünkü bende bir anormallik olduğunu düşünmeye başlamıştım artık bu kadar şeye maruz kaldığım için. Bende bir gariplik var herhalde diye düşünüyordum. Bir de hani bir tane ilk buluşma videom var. Orada nasıl sus pus oturduğumu anlatmıştım. Şuraya koyayım. Ve mesela öyle durumlarda benim bu sus pusluğumdan yararlanıp ortamı ele geçirip çılgınlar gibi konuşuyordu ve benim hani özgüvenimi iyice çökertiyordu. Yani orada normal bir arkadaş ne yapar? Seni de muhabbetin içine almaya çalışır. Bu tam olarak dışına alıyordu. Ve birkaç sene sonra biz böyle bir yıl ayrıldık işte, üniversiteler falan başka yerlere gittik. Onunla uzak kaldığımız o bir yılda ben hayatın çok daha kolay, arkadaşlıkların çok daha mutluluk verici olabileceğini gördüm. O kızı artık bir daha hayatıma alasım, o yükü yeniden sırtlanasım gelmedi. Bir şekilde Çıkardım. Yani kız arkadaşlardan da bazen sevgiliden ayrılır gibi ayrılmanız gerektiği oluyor. Şu anki hayatımda nelere dikkat ediyorum? Bir rezilliğimi, bir yeteneksizliğimi, bir şeyimi anlattığım zaman ya da hayal kırıklıklarımı, terk edilişimi, şunu bunu, işte ailesel sorunlarımı anlattığım zaman dinleyip, akıllar verip ama kafasının içinde artı, artı, huu, benim artılarıma bak, hu eksilerde deyip kıyaslayan ve bunu enerjisiyle hissettiren ya da sen başına gelen güzel bir şeyi anlattığında hani şeyler olur ya, onu hepiniz bilirsiniz. Böyle bazen bir arkadaşınıza bir şeyler anlatırsınız ve muhabbet edersiniz ve yanından gittiğinizde sanki böyle elektrikli süpürgeyle biri ruhunuzu, enerjinizi çekmiş gibi eve böyle yorgun dönersiniz. İşte bu anlattığım kızlar buna sebebiyet veren kızlar bence, bu artı eksici kızlar. Genel olarak böyle devam ediyorsa çizelge bence çıkarın gitsin. Benim uzak durduğum kızlar böyleydi. Sizin uzak durduğunuz kızlar nasıllar, neye benziyorlar? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim ve bu tür konularda başka nasıl videolar istiyorsunuz? Çünkü takipçiler, aboneler arttı. Çok da teşekkür ederim. Çok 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 mutlu oluyorum. Yani şu saatler süren montajlarımda yanımda sanki 1000 abone duruyor ve yap ya yap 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 biz izleyeceğiz diyor gibi hissediyorum. O yüzden çok teşekkür ederim. Yorumlara da yazabilirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.